Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet Witcher'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Farklı bir yerden başladık. Ana görevden devam ediyoruz. E, kaydı başlattım sanmışım ama Skellige'ye giden bir gemi bulduk. Gemi bulmamız gerekiyordu. Gemiyi bulduk. Uyuduk, uyandık. E, başımıza böyle talihsiz olaylar geldi. Ananı bacını senin sülaleni. Lele. Oğlum siz çok şaşındınız. Amına ki. Ben zor modda oynuyorum. Oğlum kırlangıç içtim. Kırlangıç içtim. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, kırlangıç içtim. Ya bak kırlangıç içtim. Başımdan gidin. Kokunu sikeyim. Baltanın amına koyayım ya. Senin baltanın amına koyayım. O baltayı götüne sokayım senin ya. Ya bir de oyunu en zor modda oynuyoruz. Yani daha önceden en zor modda oynamıyormuşum. Basit lan senin bildirimini. Aslında basit yani hikaye ve kılıç e, en basitin bir üstüydü. Ben de en zor moda çektim ölüm marşına. Deneyeceğiz. Ananı sikim, ne oldu oğlum? Neyse. Şimdi önceliğim şu okçuları halletmek. Çünkü başıma çok bela oluyorlar. Bir de ben bir yerden ok mu yedim diye düşünüyorum şu an. Asiktir, mı almışım ben elime ya? Şöyle ağır saldırı yaparsam ağır saldırı genelleme de vuruyor biraz. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Harikayız Geralt. Geralt hadi. Ard! Bir dakika, döşedik. Döşedik bayağı. Aa, ne oldu lan? E, bir adam kalmıştı. Ananı sikeyim, merdiven tutuyor. Oğlum bir anda canavar çıksın ya. Ananı sikeyim. Ya Geralt sen e- kardeşim Efsunger değil misin? Hissetmen gerekiyor aslında bunları. Yani tamam, örümcek adamın örümcek hisleri gibi değil ama yani Efsungerler sesleri hissediyor olması lazım yani. Onu çok önceden duyması gerekiyordu ama ne olduğunu çok merak ediyorum. Kıyıya vurmuşuz. Kılıçlarım yerinde bari, kılıçlarım yerinde olsun diye. Ya oğlum elimde olsaydı bari, elimden kılıç nasıl girdi kınına daha ya. Bu kim? Madalyon oluyor lan. Ben böyle gördüm mü olduğu gibi sanki madalyon.
Back off or I'll kill you.
<laughs> I'm not afeard of dying.
Rob every corpse that washes up on shore?
Taking from a corpse ain't theft. I'm a man of the Isles. I don't reap, I don't sow. The waves bring me my harvest. On the Atropos, were you?
Yeah, thought the captain had a deal with you.
With us? Meaning who exactly? Might have arranged something with Lugos, but crack? Nay. Clearly should have, though. Outlander ships aren't welcome in these waters. What about you? What do you seek in Skellige, eh?
Agreed to meet a sorceress here, Yennefer of Vengerberg. She's supposed to be on Ard Skellig.
There's a witch at Kaer Trolde. Crach's guest. Could be the one you're meeting.
Seen her? Know what the sorceress looks like?
Aye. Wears black and white. If not for her tits, you'd think she was a beached orca. Fact is, even those who see her for a wench would gladly push her out to sea, tits and all.
What's your name?
Steingrim.
Well, Steingrim, I don't like you. In fact, I feel like slapping you.
Go ahead, Drifter. You try. I can take you!
Come on, come closer. Had enough?
Hani bu muydu?
<sighs> Best finish me now, 'cause you'll be fucked once I catch my breath.
Aynen. O adam burnunu sıkmış sanırım.
It was a good fight. That's enough for now.
Know the way to Kaer Trolde?
I expect I'll find it.
Head north. Then turn west towards the bay before you come to the bridge. You'll find the Jarl portside today. Your sorceress ought to be there too.
Thanks. So long.
Oğlum ad, yani dayak yedikten sonra böyle bir şey yok ya. Dayak yedi adama şey diyor ya diyor. Bunu mu diyor burada bulabilirsin diyor. Oğlum dövdüm ağzını burnunu kırdım lan. Neyse. Ee, yağmalayalım yağmalayalım yağmalayalım. Önemli. Yağmalamak önemli. Hemen şurada da bir yağmalayalım. Aa, ne kadar güzel şeyler varmış ya böyle. Aa, o bir dakika bir şey söyleyeceğim. Geminin içinde de bir şeyler olabilir mi? Vardır değil mi herhalde? Şimdi geminin içinde de bir şey vardı. Burada bir şey yok. Bitki. Ya sizinle fightlamayacağız değil mi? Az ya bir gider misiniz? Evet, fightlayalım amına koyayım gel ya. on üç levelsin gel. Arkadaşım kalkanımı niye kırıyorsun? İn aşağı. Oğlum bunlar ne kadar şeymiş lan. Öldüler ya hemen.
Oğlum, ne oldu? Bak bunu da hemen kestim. Sen de geliyor mu? Buna koyayım, vur şunu aşağı insin. Biraz yapacağın işe sokturma. Oğlum. Geralt. Hı? Bunları ilk defa görüyorum ya. Ben bunları büyük bir şey zannediyordum. Yaratık külliyatına herhalde yeni eklendi ya bunlar. Savaştığıma göre. Oo neler varmış oğlum ya. İyi ki gelmişim. Öz suyu filan. Allah'tan da şeyden önce envanteri biraz boşaltmıştım. Aa.
Siren Den. Gotta ruin it for them.
Patlayacak şimdi. Bu ne? Tamam Geralt, o aşağı düştü. Şunları aldı. Ya Geralt al şunları kanka. Buna koyayım. Bir daha beni buraya çıkartmam mı uğraşacaksın? Gel sen de şuraya ya. İn. Ya ineceğin yeri sikeceğim şimdi. Hı, buna koyayım. Hı. Hı. Tik. Oğlum. Belanı sikerim. Ay kıçına sokayım ya. Amına kodum. Beni bir daha oraya çıkartacaksın. Bunları aldım lan. Bak burada almadığım bir şey varmış ya. Coğrafya diyor. Hemen okuyalım. Hemen bunu. Yani Kurt Okulu tesisatı. E, Kaer Morhen'e gelmedik ki. Karar, Kaer Morhen'de olması gerekiyor onların. Aşağıda bir X var, ona bakarız. Şunun manzaranın da fotoğrafını alırım. Ya çok parlak be ya. Açı da güzel değil şu an. Neyse alacağımızı aldık. Biz ana göreve doğru devam edelim. Roach, Roach'umu da alayım. Roach aslanım benim be. Denizleri kıtaları aşmış gelmiş benim için aslanım ya.
Go, go!
O ne? Aa, bu gemi bulmuş.
Ama bir şey yok. Ya arkadaşlar ben bu loot olayında biraz çok seviyorum loot'u ya. Yani her tarafa bakasım geliyor böyle.
Come on, Roach.
İçim rahat etmiyor yoksa. Bir şey gördüm hemen illaki bakacağım. Neyse bakalım Yennefer'ı bulabilecek miyiz? Ya da eski bir dostla mı karşılaşacağız? Bir yeni işaret aldım. Artık buraya da gidip gelebileceğiz. Evet. Hiç canavarlara bulaşamayacağım. Ana görevime doğru gideyim ben. Hiç bulaşamayacağım.
Whoa!
If Miretta wants something from continent, I'll go on a raid.
Corpses out of the inn.
Show me what you got from the Isles instead.
Bir bakalım bu tüccar ne satıyormuş.
Best wares in the Isles, the very best.
See you bad vapors on the continent.
Oh. Everything fresh as a daisy.
Greetings.
Stone'da ne var? Stone'a bakmak istiyorum.
Show me your way.
Bu ne? elli beş dayanıklılık. otuz, otuz mu? Bende daha fazla ya.
So long.
Solo.
Closer, stranger.
Oh!
No, he knocked up the Jarl's laundry. You're looking ill. Best nurse some mead.
Saf gümüş falan falan. Hadi isterden bunu yaptım. Torch.
Where are you walking?
Move it!
Ya daha şey yapmayayım şimdi ya.
See you bad vapors on.
Tamam çok loot yaptık şimdi. Videonun anası sikilmesin. Le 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 le. Sen bir gezginsin tüccar ha. Sen geziyorsun. Sen, ben sana bir bakayım ya. Sen geziyorsun. Niye yüklüyor dedi lan. Normalde edememesi gerekiyor.
Greetings.
Evet, satılık bir şeyler alıyorum. Stone'da ne var bakmak istiyorum.
Show me.
Stone'da bir yarram yok kardeşim. Az öncekinin aynısı. Ne ya bu? Hadi altmış beşe bir yağ alayım. So long.
So long.
Come closer, stranger.
Ah!
Where you going?
Bak işte şu an güzel gözüküyor. Şu an gerçekten de güzel gözüküyor. Ee, şöyle yapalım. Hemen bir fotoğraf modu diyelim. Hemen bir çek diyelim. Ekran resmi gayet, gayet güzel. Gayet iyi, iyi, iyi. Gayet iyi. Le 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 ben geldim.
Can't I play today, Dad?
You help a man in need.
Aha o ne?
Go to the port. Farewell to King
Man, it's not fitting to play
Sana gelirim. Şu an ana görevin anası sikilmesin.
Skellige now.
King's passing.
Sana gelirim.
Our time amongst...
İlla ölürsün çünkü. Çünkü o bir yan görev. Şimdi görevin anası sikilmesin ona göre. Ah. Ne yüklüdür lan? O ne oğlum, kim ölmüş? Geralt da üzgün baktı. Bu Witcher mı lan? Ne oluyor oğlum? Triss mi? Yok. Triss'e benziyor ama değil herhalde.
You need not do this, child.
I know, but I want to.
Geralt of Rivia.
Tis madness. Such a young lass.
Birna should be the one going. They shared a bed longer.
Silence. 'Tis her decision.
Ne oluyor oğlum? Lan kızı da yaktılar amına koyayım. Lan Geralt siktir git, bir art mart bir şey yap. Aa, Yennefer.
You look beautiful.
Thank you. Nice to see you again.
Öp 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 öp.
The eulogy.
King Bran of Clan Tuirseach has embarked on his final voyage. At its end, our glorious ancestors await him. Together they will hunt and raid. They will sit round the fire and praise the deeds of ages past. For now, he lives in our hearts. One day, we too shall stand at his side and face the sea together. That will be a good day.
Harika.
You smell wonderful.
Geralt, we're at a funeral.
You smell wonderful at this funeral.
Skellige is its clans. In times of war, tradition holds the clans unite under the leadership of their king. We've bid Bran farewell. Time to pick his successor who will lead us against the Black Ones. The gates of Kaer Trolde stand open to all who hail Bran of Clan Tuirseach dear. Mead and meat will be plentiful. During the wake, those who believe themselves worthy of the crown will step forth.
Haven't seen each other in two years. I want a solitary cottage by the sea. I want to lock myself inside with you. Stay there for a week.
What would we do there for a week?
Got so many ideas.
The one with the rope you use for trophies. That one seems interesting.
Stop reading my mind.
Something to hide?
Don't like secrets?
No. Did you learn anything in Velen?
How about you? What have you learned?
Something strange happened on Ard Skellig a time ago. A disaster brought about by a burst of magic. Extraordinary, really. Natural anomaly. Never seen anything like it. My intuition tells me Ciri was its cause.
As much as I respect your intuition, Yen, we need something specific. Evidence.
I'd know for certain if I was able to inspect the disaster zone. Unfortunately, Ermion and his druids aren't letting anyone near.
So why won't Ermion let you inspect the area of the anomaly?
Call it a difference of opinion. A large, loud difference. Look, it's Crach.
White Wolf!
Greetings, Crach.
I shall see you at the wake, and I'll not accept any excuses. I've an important matter to discuss.
Tamam, bu da bize görev verecek.
Guess our solitary hut will have to wait. Crach an Craite's someone we want on our side. I shall wear black and white for the feast. I count on you to don something complimentary. Something that doesn't reek of a thousand hunts.
Yen, you know I can't stand new doublets. Just too tight till you break them in.
<laughs> Oo, sonunda güzel patladı.
And just like Crach, I'll not accept any excuses. We're not here to enjoy ourselves. We've matters to resolve and should dress appropriately. I've rented a room at the inn. Took the liberty of laying out some clothes for you there. You ought to go, choose something. In the meantime, I've something to attend to. We'll meet at the entrance to the feast hall.
Evet arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar diyelim. Ee, güzel bir bölümdü. Ee, güzel bir fight'la başladı ama sonra biraz daha böyle sohbetle devam etti. Hatta bayağı sohbetle devam etti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.